Evet arkadaşlar, Polat'la vs atıyoruz. Az önce attık ama videoyu paylaşmam belki. Belki onun diğerini paylaşmayacağım. Aa, Edgar aldı. Diğerinde Mortis almıştı bir kayıtta. Ya da ikisini de paylaşayım ya. Abi bir şey diyeceğim, bu kaçıyor ama sikeceğim ama ha.
Birds are singing. Birds are singing.
Ya sikeceğim oynadığın karakteri şimdi ha. Ya amına koyarım ben böyle karakterini ha. Şarj. Ay sikeceğim. Ya çok acıyor ya. <laughs> Abi bu nasıl bir karakter ya? Amına koyduğumun karakteri ya. Hı.